Önceki günlerde çektiğiniz video milyonlarca izlendi. Yemek platformlarına tepki göstermiştiniz. Bu konu hakkında ne demek istersiniz?
Ya yemek platformlarında e, tepkiyi gösterdim ama sadece benim tepki göstermem yeterli değil. Bakın meslektaşlarıma sesleniyorum buradan. Biz onlara mecbur değiliz. Onlar bize mecbur arkadaşlar. Biraz böyle bunlara bir kendimizi gösterelim, dişimizi gösterelim. Korkmayın. Rızkı veren Allah'tır. Bunlar rızkımızı vermiyor bizim. Bu nedir kardeşim? Yüzde kırklara varan komisyon alıyorlar. Böyle bir kar hiçbir şeyde yok. Bakın daha önce ne yaptık biz? Bankaların uyguladığı post cihazlarına uyguladığı komisyonlara kızdık değil mi? Yüzde iki, yüzde üç alıyorlar diye. Ama onlar en azından bize bir hizmet veriyorlar, bir cihaz veriyorlar. Bunlar ne yapıyorlar kardeşim? Sadece platformlarını kullanıyoruz. Yüzde otuz, yüzde kırk e, komisyon ödüyoruz. Bu da ne oluyor? Vatandaşa yüzde kırk fazla bir maliyet çıkıyor. Bu bizim cebimizden çıkmıyor. Vatandaşın cebinden çıkıyor. Çıkıyor. Vatandaşa sesleniyorum buradan. Kardeşim bizleri arayın. Bırakın şunları artık. Arayın bizleri. Biz getirelim yemeklerini size. Yüzde otuz, yüzde kırk daha ucuz yiyin. Bu, emin olun bak böyle olacak. Buradan ben ayrıyetten e, Ticaret Bakanlığı'na, Rekabet Kurumu'na da sesleniyorum. Böyle bir kar yok kardeşim. Buna bir el atın lütfen. Allah rızası için. Bu nedir kardeşim ya? Biz onlara çalışıyoruz ya. Yazık günahtır bize de ya. Oda başkanları siz ne yapıyorsunuz kardeşim? Ha, ne iş yapıyorsunuz siz? Hangi biriniz bir röportaj verdiniz? Ben mi yapacağım bunu ya? Bunları siz yapacaksınız kardeşim, ben değil.